Arkadaşlar, bugün Toca Boca oynuyoruz. Şimdi açılsın Toca Boca. Abi internet mi çekmiyor lan? Neyse arkadaşlar, ben hemen halledip geliyorum. Geldim, bir sıkıntı yok. Şöyle. Arkadaşlar bu arada yeni ev taşındım. İsterseniz oda vlog gelebilir. Yeni oda vlog. Eskiden çekmiştim hatırlıyorsunuz ki. Yine çekebilirim. Hadi bakayım. Bu arada bizim odamız bayağı güzel ama dağınık şu an. Her yerde bilgisayar var, bir de sigara. Ve defterlerim dağınık. Çantam. Şimdi en son ben otellerim buraya ev yapmıştım. Çok eskiden diyorum ya. Dün mü yapmıştım hatırlamıyorum. Otel neredeydi? Otel. Otele gelelim. Bir tane abisi sakat olmuştu bu adam. Bir tane işte sakat olmuştu abisi, en küçük kardeşini. Ya onlara yakın para çektirmişti. İşte öyle bir şey. Heh. Açılıyor ve açıldı. Bakın sakatı göstereceğim. Sakat olmayan. Geç. Heh. Tekerlekli sandalyeyi alak. Aldı. Gidelim. Burada tekerlekli sandalyesini koyalım. Şu sakat olan. Hop. Ha yürüdü lan. Balkona çıkacağız şimdi. Çiçekleri toprak tutacağım. Mangal yapak. Burada da bir sürü para var. Şimdi şunu bir ilk giydireyim ben. Giydirdik. Tam tersi olsun. Hop. Bunu giysin. O da bunu giysin. Değişik. Değişik görüntü oldu arkadaşlar. Benim mutfağım. Bu en büyük abileri şu hareket ettirdim. Mutfağa geldik. Buzdolabını açtım. Yemeği alalım tavuğu. Alalım bunu. Böyle mis gibi bir şekilde pişirelim. İçecekler. Bardak var mı burada? Ben kahve bardağına dolduracağım içecekleri. Birisi aramış da. Hemen şöyle başlayalım yine. Tamam, içeceği de koyduk. Sakat abisine şu içeceği götüreceğiz. Sakat abisine bunu götüreceğiz. O adamın elindekine. Diğerinkini de doldurayım. Hop.
Burada neredeydi? Şey, içecek neredeydi? İçecek buradaydı. Doldurayım bunu da. Tamam, bunu sakat abisine götüreceğiz. Hadi gel. Geliyorlar şimdi. Evet arkadaşlar, geliyorlar. Sakat abisi şuraya. Sakat abisi otursun. Bu da otursun. Burada iki kişilik var ya. Ne içsinler? Sakat abisine vereyim bir tane. Sakat abisi içsin. Sakat abisi yok. Sakat abisi. Sakat abisi bu kadar çıkar. Sakat abisi istediğini içer. Bunu içirelim. Bunu içirelim. Oha lan. Bunu içirelim. Ah. Neyse arkadaşlar, şimdi yemeği hazırladık. Yemek hazır. Ah. Yesin. Bunu da hepsi yesin. Ben yedi. Şimdi elini yıkasın mı? Elini yıkasın. Yıkadım. Bu da yıkasın. Dur, yıkayamadık. Yıkadık. Sakat abisi nasıl yapacağız? Lan hangi sakat abisiydi? Lan bu sakat abisiydi. Yıkadık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.